İşte Çeçen dramının İstanbul'daki adresi.
İstanbul 500 evlerde bir apartman. Üzerinde Çeçen ve Türk bayrakları var. Evet, 500 evlerdeki bu bina sıradan bir bina değil. Onu sıra dışı yapan içinde barındırdığı acılar. Onlar Çeçenistan'da yaşanan dramın tanıkları. Hepsi kadınıyla erkeğiyle Çeçen savaşçılar. Aylarca Grozny'de savaşmışlar, haftalarca Gürcistan sınırında açlıkla boğuşmuşlar. Ta ki Liberal Demokrat Parti ellerinden tutup Türkiye'ye getirene kadar. Şimdi vatanlarından çok uzakta İstanbul'dalar ve 5 katlı bir apartmanda hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Tabii geçmişte yaşadıklarını unutmadan.
Готовила, помогала им, перевязки делала.
Grozny'de savaşan insanlara yemek yaparken uçaktan bomba attılar.
Приезжала туда, мы город освобождали,
Çocuklarımı, eşimi ve tek bacağımı kaybettim.
самолеты бомбили, там я потеряла.
Доме сожгли, дом на куски разорвали.
Annemi, babamı, iki kardeşimi, yengemi Ruslar öldürdü.
Снагу.
Çeçenlerin İstanbul'daki adresinde lider bir kadın, Roza. O bize yabancı değil çünkü Çeçenistan-Gürcistan sınırında verdiği mücadeleyle tanımıştık onu ve ekranlara taşımıştık. Aynı mücadele, aynı hırsla şimdi İstanbul'da sürüyor.
Но с голода мы
Biz burada aç değiliz ama aklımız ve kalbimiz Çeçenistan'da. Gürcistan sınırına gelmiş 3000 kişi açlıktan ölüyor.
Tam 80 kişi yaşıyor acıların apartmanında. Çocuklara okul yok, büyüklere iş yok. Ama bütün bunlar problem değil onlara. Çünkü yüreklerindeki vatan hasreti hepsinden önemli. Dayanırız, atlatırız, yeter ki yarınlar güzel olsun diyorlar, sabırla ve inançla. Onları acıların içinden söküp alan Liberal Demokrat Parti yetkilileri ise dertli. Çünkü Çeçenlere yaptıkları yardımlar başlarına bir hayli dert açmış.
Ankara Valiliği hakkımızda soruşturma başlattı. Gürcistan'da bir gazetede çıkmış bu. Liberal Demokrat Parti işte tırlarla mırlarla doktorlarla oraya yardım ediyor diye. Bizden hesap soruyorlar.
Maalesef devletten hiçbir yardım gelmiyor bunlara. Ki Kızılay'la görüştüğümüzde bile biz dış politikayla, Dışişleri Bakanlığı'yla aynı politika, aynı paralelde politika izliyoruz.
Dramın tanıklarının İstanbul'daki adresinden manzaralar bunlar. Acıyla ve vatan hasretiyle dolu.